Kamera önünde de, sahnede de ben birine bir şey anlatıyorsam Ahmet abi bana şuradan tokat at. Bu laftan sonra ben o tokadı. Veya işin içinde böyle bir kendini anlatmak zorunda kalıyorsan ilişkide, evlilikte, iş arkadaşlığında, o zaman diyorum ki artık buradan herhalde kurtarılacak.
Kaçma zamanı mı geldi?
Evet. Murathan Mungan'ın dediği gibi hani yangından kurtarılacak.
Evet, ilk.
Hiçbir şey kalmamış aramızda çünkü bir aşkı beraberlik yapan kendiliğindenlik yok olduğu zaman ben eğer kendimi bir anda böyle bir slow motion oluyor her şey, sevgilim açıklamaya çalışıyor kendine ama hemen geri sayım başlıyor. Ha, büyük ihtimalle bu ilişki bitti. Fiziksel hasar üç buçuk ayı bulacak. Beş aya da herkes kendi yoluna gitmiş olacak. Artık bunları bile ben hissetmiyorum.
Gene önden gidiyorsun. Sen tamamlandın birisiyle, bir şeyle. E, vedalaşma kısmına geliyorsun yani.
<laughs> Yine doğru.
Ama bundan şunu anlıyorum. Yani tamamlanma denen bir şeye inanıyorsun. Bu vardır.
Tabii ki. Tabii ki.
Bazen birisidir, bazen bir bilgidir, bazen bir e, derin bir bilgidir, uhrevi bir şeydir, mistiktir, şudur budur ama bir şey e, insanı evet tamamlayan şeyler var.
Evet.